Herkese merhaba, yeniden hoş geldiniz kanala. Bugün sizinle birlikte Philips'in Airfryer X X Large ürününü inceleyeceğiz. Hızlıca videoya geçelim çünkü anlatacaklarım için çok heyecanlıyım. Özellikle ürünün neler yaptığını anlatacağım, neleri daha kolay yaptığını anlatacağım ve tabii ki biliyorum ki merak ediyorsunuz, temizliğinden de bahsedeceğim size. Şimdi kutunun içinden neler çıkıyor bir onu anlatayım size. Kullanım kılavuzu var ve bir de önemli olan, çok önemli olan tarif kitabı var. Ama bu yoksa da hiç dert etmeyin çünkü asıl iki yüzden fazla tarifin olduğu bir uygulaması var ürünün. NutriU isimli bir uygulama bu. Neyi nasıl yapacağınız ve çok güzel bir şekilde anlatılıyor. Direkt oradan seçip seçip yapabilirsiniz. Şunu söyleyeyim, neyi ne kadar ısıda ısıtabileceğiniz vesaire hepsi kitapçıklarda yazıyor, uygulamanın içinde var. Onları da mutlaka şöyle bir kurcalayın. Ürünün bir sepeti var, zaten yemeklerimizi orada pişiriyoruz. Altında da fazla yağın aktığı bir kısım var. E, zaten yemekleri asıl lezzetli yapan da o teknoloji. İnanılmaz bir hava akımı dönüyor herhalde içinde, artık nasıl bir teknolojiyse bu. Gerçekten böyle çıtır çıtır pişiriyor her şeyi ve içindeki o sulu yapı da bozulmuyor. Uzun zamandır bu kadar lezzetli tavuk yememiştim ben mesela. Presetler var. Yani önceden ayarlanmış ısılar var. Yani size ekranında gösteriyor cihaz. Tavuk mu, balık mı, işte sebze mi, patates mi ne pişiriyorsanız hazır bir ısı ayarı var. Bir de zaman göstergesi var. Zamanı da ayarlayabiliyorsunuz. Neyi, kaç dakikada, hangi ısıda pişireceğinizi seçiyorsunuz. Eğer ki hazırlanmış presetlerden birini değil de e, direkt kendi ayarınıza göre yapmak isterseniz. Bu arada bu ürünler biliyorsunuz inanılmaz kullandıkça değişen ürünler. Yani ilk seferde bir şey yapıyorsunuz. Aa diyorsunuz erken açmışım, üç dakika daha ekleyeyim, beş dakika daha ekleyeyim. Kullandıkça zamanla çok daha iyi anlıyorsunuz. E, patates gibi böyle tersi düzlü olması gereken şeyleri şöyle bir çıkarıp bir sallamanız gerekiyor bazen iyicene böyle bir her tarafı eşit miktarda pişsin diye. Onu da çok basit bir şekilde hiç makineyi kapatmadan bir e, durdurup o işlemi yapıp tekrar geriye koyabiliyorsunuz. Benim çok sevdiğim bir başka özellik, pişer pişmez servis yapmıyorsunuz her zaman. otuz dakika sıcak tutuyor yemekleri. Bu çok önemli. Normalde çünkü nedir? Fırında tutarsınız kurur. Öyle bir şey yok. otuz dakika kapatıyor kendini ama o ısıda tutabiliyor. Bence bu çok değerli bir özellik. Değil mi? Biliyorum siz de seveceksiniz. Airfryer'ımla ben neler pişirdim size bir ondan bahsetmek istiyorum. Tavuk. Ne kadar çıtır olduklarına inanamazsınız. Ee, hani böyle restoranlarda tavuk yersiniz. Ya ben niye evde bunu yapamıyorum dersiniz ya. Gerçekten öyle oluyor. Ve çok da fazla böyle bir marinasyon vesaire yapmadım. Üzerine direkt çok az baharat, birazcık zeytinyağı sürüp direkt fırınladım.
Fırınlamadım. Airfryer'ladım. Dışı böyle çıtır çıtır, içi de ıslak ıslak oldu diyeyim size. Hani tavuk lezzeti, ben uzun zamandır böyle bir tavuk lezzeti almamıştım ki her zaman aldığım kasabım yani, hani tavuğum farklı falan değil. Normalde her zaman yaptığım tavuğu çok daha lezzetli hale getirdi. Patates. Hem ev patatesi denedim. Normal soyup suda bekletip. Öyle tiyolar da var Nutri uygulamasında bu arada, bakın. Çünkü patatesi doğradıktan sonra mutlaka soğuk suda bekletin ki o nişastası bir çıksın, çıtır çıtır olsun. Ama tabii ki dondurulmuş patates alırsanız buna gerek yok. İkisinde de yaptım. İkisi de gayet oldu. Ama şunu da söyleyeyim bakın. Sizin işte herkesin elinin doğrama şekli farklıdır. Herkesin işte tuzlaması vesairesi farklıdır. Birinci seferde ya bu olmadı gibi düşünmeyin. Birkaç kere deneyerek, işte o ayarları vesaireyi ayarlayarak ve kesinlikle bu uygulama kitabındaki önerilere uyarak ya da uygulamadan öğreneceğiniz şeylere, ısılara uyarak farklı lezzetleri bir şekilde iyileştirebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Çünkü mesela balığı, balığı ilk yaptığımda ya acaba bu olmayacak mı, kuruyacak mı falan gibi zannettim. Hayır, bekledim. Gerçekten o süre zarfında çok güzel bir şekilde pişirdi. Somon pişirdim bu arada ben. Başka ne yaptım? Sebze. Sebzeleri az yağ ile lezzetli yapmak yani neredeyse imkansızdır. Fırında yapıyorsanız da çıkarmanız lazım. İşte bir ters düz yapmanız lazım. Ciddi zahmet yani. Ufacık zaten sebze koyuyorum. Ne yapacağım? Her seferinde onu böyle çevir çevir çevir. Çok uzun sürüyor ama bizim sepetimizin altı da tamamen havayla temas ettiği için, yani bütün üç yüz altmış derece o havayı içine koyduğumuz yiyeceğe temas ettirdiği için tamamını eşit derecede çıtırdatıyor diyeyim size. Az yağla bir yemeği pişiriyorsak çok güzel baharatlamalar yapabilirsiniz. Onu da deney yanıla öğrenirsiniz. Ya bir kere çok eğlenceli, onu söyleyeyim. E, normalde mesela Tuncay gayet ilgisizdir. Yani çok güzel yerde, mutfakta gayet ilgisizdir. Ne zaman böyle bir şey yapsam hep o da böyle aa ben de yapayım vesaire gibi böyle bir motivasyon da oldu. Hani çok yemekten anlamayan birinin bile çok güzel yemekler yapacağı ve hiç kimsenin sizin acemi olduğunuzu anlamayacağı bir cihaz, onu söyleyebilirim. Deminden beri böyle fırın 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 diyorum. Böyle bir karşılaştırma yapmamız gerekirse de şunu söyleyeyim. Pişirme süresi olarak fırına göre bir buçuk kat kadar daha hızlı ve aynı zamanda hiçbir ön ısıtma yapmıyorsunuz. Yani bu da aslında ciddi bir zaman kazandırıyor size. O yüzden bence bu özellikleri de çok önemli. Evet, şimdi en merak edilen, benim de bir cihaz almadan önce ilk baktığım şeylerden bir tanesi. Çünkü bazen mükemmel cihazlar çok zahmetli olabiliyor. Ama Airfryer'ın bir güzelliği de şu: her parçasını, yani kullandığınız her parçasını bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Bu da bence müthiş bir özellik. Çünkü zamanımız çok değerli. Herkes her şeyi çabucak halletmek istiyor. Çabucak pişiriyorsunuz, çok lezzetli pişiriyorsunuz ve çabucak da temizliyorsunuz. Bence harika. Bugün sizinle birlikte Philips'in Airfryer X X Large cihazını inceledik. İlave sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Ayrıca ben size bir link bırakacağım aşağıya. Orada çok daha detaylıca ürünü inceleyebilirsiniz ama dediğim gibi farklı sorularınız olursa seve seve yanıtlarım. Bu arada tabii ki ürünü kullanmaya devam ediyorum. Instagram üzerinden beni takip etmiyorsanız oradan da edebilirsiniz.
Kullandıkça, yeni şeyler denedikçe oradan da paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz de buraya gidip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.